Susturamazsınız. Susturmanın bir anlamı yok. Konuşmayan adam patlamaya hazır bomba gibidir. Ben yaşayan adamım. Hepiniz biliyorsunuz. Vallahi on iki Eylül'den sonra kırk sekiz mahkemede yargılandım ya. Niye bu ayeti kerimeyi okudun sen diyor. Ya bu ayet Kur'an-ı Kerim'de diyorum savcı bey, reis bey, şu Kur'an'daki şu ayeti okudum. Ayet bizi bağlamaz ulan diyor, sus diyor. Ne ayeti diyor hakim, savcı. Böyle memleket var olur mu, ayakta kalır mı? Böyle memleket savaşabilir mi? Diyorum ki savcı bey, benim içkiyle alakalı okuduğum şu hadistir. Hadis demek Hazreti Muhammed Mustafa'nın sözü. Bizi Muhammed Mustafa alakadar etmez diyor. Savcı bunu söylüyor. Vallahi yaşamışım bütün bunları ben. Konuşmayacaksın diyor. Ayet de olsa, hadis de olsa diyor, laikliğe göre konuşacaksın. Kur'an'a göre konuşmak mümkün değil diyor. Laikliğe göre konuşacaksın. Laikliğe aykırı olursa ayet de okusan tutuklarım seni diyor. Savcı. on beş senedir mahkemelerdeyim. Sustura sustura. Nereye kadar gideceksiniz bu hocaları, bu insanları? Sustur radyoyu, sustur gazeteyi, sustur hocayı, sustur hutbeyi, sustur kürsüyü. Nereye gideceksin ey hayvan, nereye gideceksin? İşte çöplük bir patlak, Ümraniye çöplüğünün patlaması bambaşka bir hadisedir. Ört üstünü, kapat, yasak, yasak, yasak. Yasak ama patlıyor işte. İnsanları susturmakla bir yere varamazsınız. Yasaklamakla bir yere gidemezsiniz, mümkün değil. Aç kalmış insan, imkanları elinden alınmış insan, vicdanlarına baskı yapılan insan, sussa da patlamaya hazır haldedir o. Bakın hala dünkü gazeteler okumuşsunuzdur. Ankara'da Hacettepe Üniversitesi'nde şu anda atılmak üzere okuldan neredeyse işte fakülteyi bitirecek, üniversiteyi bitirecek noktaya gelmiş, atılmak üzere, okuldan atılmak üzere üç yüz tane başörtülü kız bekliyor. Hatta hepsini atacaklar. Hala ya şu asır kapanıyor. Çağdaş mağdaş, ne çağdaşlığı ya? Vallahi Türkiye çağdaş bir ülke değildir. Türkiye demokratik ülke değildir. İsteyen istediği gibi konuşamıyor. İsteyen istediği gibi giyinemiyor, örtünemiyor ya. Vallahi demokrasi yoktur. Vallahi laiklik yoktur. Vallahi İslam yoktur. Yeminle söylüyorum. Anlayın bizi.
Bu nereye varacak bu? iki bininci yıla bu kafayla gidilmez. on iki Eylül harekatından sonra benim evimi basan polisler talebeyken ekmek parası olarak ekmeğe vermediğim parayla satın aldığım kitaplarımın yarısını topladı, Selimiye Kışlası'na götürdü. Kitap topluyor adam. Hepsini yaktılar bu kitapları. Bu memleket kalkınır mı? Niye bu kitapları okuyorsun denirse, niye böyle konuşuyorsun, niye böyle düşünüyorsun diye kafalara tokmak vurursan o kafalar üretim yapamaz. Köle toplumdur bu toplum, köle köle. Hür bir toplum değiliz. Kitaplarımın yarısını götürdüler emniyet teşkilatı. Hala alamadım o kitaplarımı. on iki Eylül'den sonra toplatılan sağlı sollu kitapların tamamı yakıldı. Yakılan kitaplar kırk sekiz ton kitap yakılmıştır memlekette. kırk sekiz ton kitap. Ya kitap yakılır mı bire? Hiç kitap yakılır mı ya? İnsan beyninin mahsulüdür kitap. Okumak yasaksa, yazmak yasaksa, düşünmek yasaksa, daha nasıl sen çağdaş oluyorsun, dünyada ilerliyorsun sen? Kimi kandırıyorsun be? Senin gibi düşünmeye mecbur değilim ki. Allah her insanı hür yarattı. Ama yok diyor, laikliğe göre düşüneceksin. Laikliğe göre yaşayacaksın. La- Bu laiklik nedir ya? Tüküreyim bu laikliğe. Nedir bu laiklik? Laikliğe aykırı konuşmayacaksın. Laikliğe aykırı kitap yazmayacaksın. Laikliğe aykırı. yetmiş senedir anamızı ağlattılar. Bu nereye gidecek söyleyin Müslümanlar? Böyle zihinlere kelepçe vurulan, beyinlere kelepçe vurulan, düşünceyi, yazmayı, konuşmayı yasaklayan bir ülke vallahi kalkınamaz, Avrupa'ya köle olur. Avrupa'ya uşak olur. İşte bugün biz Avrupa'ya uşak olmuşuz. Gidin Almanya'yı görün. İki buçuk milyon insanımız Avrupa'da işçi, köle. Görüyorsunuz yani. Bu kafayla yetmiş tane ceset çöplüğün altında kaldı ya Ümraniye'de. Dünya tarihine geçti Ümraniye. Eskiden insanlar toprağın altında kalırdı. Çöpün altında kalmak ilk defa dünyada ya. E gel de konuşma. Efendim bu hoca konuşuyor. E konuşmayacaksak ne olacak? O zaman susalım. Herkes sussun. Suskun toplum köle toplumdur. Köle. Özgür bir toplum değilsiniz.
Onun için vel yevmil ahiri, bakın cemaat-i müslimin, ahirete olan iman yüreklerden siline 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 bu hale gelmiş bulunuyoruz. Hiç kimsenin kimse itimadı kalmadı, güveni kalmadı. Korkunç bir güven bunalımı yaşıyoruz. Aldığımızdan, verdiğimizden emin değiliz. Yediğimizden, içtiğimizden vallahi emin değiliz. Düşünün yani. Bu toplum ayakta kalamaz. Bu toplum istikbale gidemez. Güvensizlik içinde hiçbir şey yapamazsınız. Ne plan, ne proje, hiçbir şey. Bu memleketteki siyaset adamlarının görüyorsunuz, çenesi çalışıyor, beyni çalışmıyor. Vır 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 vır, her akşam bıktık usandık ya. Kafaları çalışmıyor siyaset adamlarının. Çene çalışıyor. Başka bir, başka bir şey değil. İnsanları yanıltıyorlar, şaşırtıyorlar, aldatıyorlar. Evvela bu güveni sağlamak, güveni sağlamak için de Allah'a ve ahiret gününe imanı sağlamak lazım.